Fruktoz zararlı, fruktoz şöyle, fruktoz böyle. Peki neden fruktoz glikozdan daha zararlı? Glikozdan iki kat daha tatlı olduğu için mi daha zararlı? Yok. Glikoz yediğin zaman midede grelin hormonu, doymayla ilgili bir hormon, doymayla ilgili bir his oluşturmaya başlar. Bunun üzerine pankreastan glikoz yediğin için insülin hormonu salgılanır. İnsülin hormonu salgılandığında neredeyse vücudunun tüm hücreleri glikoza geçirgen olur. Glikozlar hücrelerine geçer. Bir kısmı yağa dönüşür. Yağa dönüştükçe de leptin hormonu salgılanır ve doydun der. Ama fruktoz aldığında insülin salgılanmaz. Çünkü glikoz almadın, fruktoz aldın. Fruktoz dolayısıyla bütün hücrelerine geçemez. Sadece karaciğerde yağa dönüşmeye başlar ve leptin hormonu, yani doygunluk hissi veren hormon salgılanmaz. Mideden de aynı zamanda grelin hormonu salgılanmaz ve doyduğunu anlamaz. Dikkat edersen meyve suyu içtikçe içesin gelir. İşte meyve suyu da zararlı. E niye zararlı? Anlatıyorum bak. Direkt meyveyi yersen, böyle lifli lifli yersen zararlı değil. Çünkü lifli bir şekilde meyve yediğinde senin fruktozun kana geçme hızı yavaşlıyor. Ama meyve suyuyla aldığında her taraf fruktoz. Her yer fruktoz olduğu için çok hızlı bir şekilde kana karışıyor ve doymak da bilmiyorsun fruktoza. O yüzden sana zarar veriyor. Karaciğerinde yağlanmalar başlıyor.